Herkese selam millet. Bugün altı yaşındaki erkek kuzenim Gacha Life karakteri yapmayı deneyecek. Fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada ismi Aras'tır, söyleyeyim. Aras, şimdi karakterin kız mı olsun erkek mi?
Erkek.
Tamam. Karakterinin ten rengini seç. Hangisi?
Hmm, siyah.
Tamam. Bu mu? Bu mu? Evet, inşaat var arkadaşlar, özür dilerim.
Yok yok, lacivert. Heh, o kalsın.
Tamam, bunu seçti deli. Saç seç karakterine.
Dağınık bir saç.
Hı? Tamam. Saçının önünü seç. Sende olan kahkül gibi.
Kahkül mü?
Kahküle benzer bir şey işte. Seç saçını. Çok düşündün. Bak. Yerinde olsam şunu yapardım. <laughs> Dağınık bir saç için dağınık bir saç daha.
Bu istemem.
Hangisini ister?
Bunu bir deneyelim. Bu da olmaz. Bu da deneyelim. Bu olur.
Bu olur. Tövbe tövbe. Şimdi direkt bundan yapayım. Tamam. Saçının rengini seç.
Saçıma rengi.
Evet.
Siyah.
Ya abicim deli misin? Bunu seç.
O da lacivert olsun. Heh, yeter.
Aha. <laughs> Şu çizginin rengini seç.
Çizginin rengi o da kırmızı olsun. Kırmızı şurada.
Ya bu da kırmızı.
Ama ben onu istemiyorum.
Ya e, tövbe. Tamam. Gözünü seç.
Göğsünü seçeyim.
Göz göz göğüs ne alakalı?
<laughs> Göz.
<laughs>
Göğüs dedim. Göze göğüs.
Seçecek misin artık?
Seçeceğim, seçeceğim.
Evet, parmak şıklatma havası. Bu mu?
Bu da değil.
Korkunç bir göz mü arıyorsun Aras?
Evet.
O zaman bak.
Hı?
Bu hiç korkunç olmadı.
Bu. Tövbe. Bak.
Bu gözü bir deneyelim. Bu göz. Bu göz.
Kapalı göz. Evet, gözsüz göz.
Aman.
Karakterine bir bakalım için. Hadi ya.
Bu korkunç.
Tövbe estağfurullah.
Hem o benten.
Rengini seç, şu iki tane aralıklı olan.
Benten rengi yeşil.
Estağfurullah, çizgi film hayranıyım yemin ederim. Tamam. Bir göz rengi farklı olsun mu?
Göz rengi o da
Yani başka bak. Bu farklı olsun mu? Bak bu aynı kaldı. Bu farklı olsun mu? Elimle gösterdiğim için.
yok yok. Yeşil devam etsin.
Kimim?
Tamam ki.
Gözü içine pupil istiyor musun? Pupil.
Pil ne ya?
Ya işte göz bebeği.
Ne oldu?
Ey dedi. Elimle bas şey bas. La. La.
Aa, bir dakika. Şurada bir şey gördüm.
Bu mu? Rengi siyah olsun. Yine boş ver. Karakterine kaş istiyor musun?
Kaç istemiyorum.
Tamam, istemiyorum.
İstiyorum istiyorum.
Ya bacım. Hangisi?
Bacım bu ne bacı?
Bak bir öncekinde bu yapmış.
Tamam hadi bu olsun.
<laughs> Annem bir tokadı yedim ama. Ağzı, a, ağzını seç.
Ve bunu deneyelim. Bu hiç olmaz. Bunu seçtim. Yok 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 yok. Onu seçme.
Canıma.
Ne?
Aa lan bu çocuk beni delirtecek. Gözlük gibi bir şey istiyor musun?
Gözlük gibi mi?
Hı hı, gözlük gibi.
Allah geçti.
Ne? He bu mu?
Bu seçti.
He.
Bak bak.
Tamam gördüm gördüm.
Görüyor musun?
Karakterde gözüküyor. Onun rengini seç.
Rengini. Siyah.
Siyah.
<laughs>
Tamam göz. Yok. Şörtünü seç, tişörtünü.
Tişört mü?
Bak senin Fenerbahçe şeyin var. Fenerbahçe yapalım mı onu da?
Fenerbahçe yapalım da.
Yok ki. Fenerbahçe yapacak bir şey var mı?
Yok ki.
Yok çünkü ya.
Hangi hangisi erkek? Beşinci seçelim.
Yine mi?
Yine.
Tamam. Kolunu seç. Kol. Bu.
Tamam hadi olsun.
Lan. Aa çok kötü.
<laughs>
Pantolonunu seç, en sonrakileri seçeceğiz burada.
Pantolon. Ee, yine aynı. Pantolon.
Yine aynı derken tövbe. Tamam. Eldiven yine aynısı mı?
Yok ben. Evet yine.
Allah'ım. Tamam, ayakkabı yine mi aynı?
O yok. Bu sefer. Bu sefer.
Tıklayamadım. Bu.
Heh. Dur bir dakika. Belki daha güzeline çıkar.
Ee, ya tövbe.
Biraz. Bunu bir deneyelim. T.
Bu mu? Bu kız ayakkabısı yalnız.
O, o. Biliyorum. Bunu seçtim.
Tamam, buradan şey seç.
Ayak pantolon.
Pantınızın rengi. Pant.
En havalı olan seçeceğim.
Tamam o zaman. Bu. Ya da siyah.
La siyah olsun, siyah havalı görünüyor. Lan nereye kaydı be?
Siyah havalı görünüyor. Tamam. Uzaylı yaptı sanırım. Mavi mavi bir şeyler. Tişörtünün rengi. Bunun rengi.
Siyah.
Tamam, dünyanın en güzel uzaylısını yaratıyoruz şu anda.
Anlıyorum.
Peki şu çizgilerin rengi?
<laughs> O, o e, sarı olsun.
Sarı mı?
Sarı mı? Sarı, sarı mı?
Tamam. Bunların rengini seç.
Sarı. Nereye neyle rengini?
Eldivenlerinin rengi de böyle olmuyor. Tamam, sarı yap. Şey gitsin. Ayakkabının rengi. Ben Evet, ayakkabının.
Ayakkabımın mı? Lacivert.
Tamam. Şapka falan, şapka falan istiyor musun?
Şapkayı bir deneyelim.
Ya bu ne? Bu ne? Şu tipe bak. Bu ne ya?
Bu
Bak gerçekten Milli Eğitim Veli Bakanlarına sesleniyorum. Dünyaya böyle bir uzaylı yaratmalısınız. Vallahi.
<laughs>
Tamam, devam edelim. Konuşmam <clears throat> bitti. Şapkayı deneyecek mi?
Şapkayı yerine lacivert deneyeceğim.
Hmm, hangi? Hangisi?
Hangisi mi? Of.
Çabuk.
Şapka, şapka. Şapka.
Bak şöyle bak. Göstereyim bir dakika.
Dur.
Bak böyle falan var şapka.
İstemiyorum. İşte.
Hadi çabuk seç ya.
Bir tane görmüştüm.
Bu seçtim. Yok bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın.
Rengini seç. Aras. Çabuk hadi.
Tamam tamam. Seçeceğim bir tane, tamam.
Bilgisayarda küçük bir sıkıntı var. O yüzden çabuk olmasını iletiyorum Aras'ın. Bu mu?
Bu şapkanın rengi şimdi.
Allah'ım.
Şimdi rengi, şapkanın rengini söyleyeceğim.
Rengini seç, rengini seç. Böyle rengi.
Siyah. Çok lacivert. <laughs>
Bunun rengini seç, rengini seç. Böyle rengi.
Siyah, siyah.
Tamam bitti, yeter hadi. Evet.
Hayır, duruşumu seçeceğim ya.
Ya Aras. Tamam hadi seç. Bu mu? <laughs> Evet.
Yine bu.
Videonun dışında da ona bir karakter yaptırmıştım. Ondan şey yaptı galiba. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bakın videonun dışında yaptığı karakterin ismini de Karate yaptı. Böyle bir şey yaptı. İsmini seç.
İsmi. Bu sefer de
Hadi. Hadi.
Atatürk. Yok, Atatürk olmasın.
Ata. Tövbe.
Bruce Lee olsun.
Ne?
Bruce Lee.
Bruce Lee mi?
Bruce Lee işte, Bruce Lee işte.
Al yaz.
Bruce Lee nasıl yazayım ben? Yazmayı bilmiyorum, okumayı biliyorum.
Bu mu? Bruce Lee.
Bruce Lee değil, Bruce Lee. Lee yazacağım.
Bu Bruce Lee.
Evet bu.
Şuraya U ekleyeyim mi? Bu.
Zaten U var ya burada.
Ya hayır, iki tane U olması gerekiyor çünkü. Manyak çocuğu.
Tam koy o zaman. Bunu U.
Allah'ım. Ben de İngilizce bir şey yazıyorum. Ama İngilizce'de böyle bir şey yok. Bruce Lee. Hala, harika. Tamam evet, bu videonun sonu. Bir benim yaptığım. Evet, en son videodan kalma. Her neyse. Bu videonun burada sonu. Görüşürüz millet. Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Tamam dedim. Ne diyeceğim?
Görüşürüz de.
Görüşürüz.